Daha sonra e, doğuda ve batıda ve Arap Yarımadası'nda çökmeler olacak ve yeryüzünden tamamen bir yer, yani haritadan silinecek. Arap Yarımadası'nda artık Suud olur, Irak olur, Suriye olur ki bugün Suriye, Suriyelikten ne yaptı? Çıktı. Hakikaten çıktı yani. Haritadan da ne yaptı? Silindi. Daha bir rivayette Şam ehlinde hayır kalmadığında kıyameti ne yapma? Bekleyin diyor. Allah bizlere hayır versin. Sonra yine büyük alametlerden bir tanesi gökyüzünü çok kalın bir dumanın, sisin kaplayacağı ve hiç kimse hiçbir yeri ne denizde ne karada ne havada göremeyeceğini diyor. Bunu Elmalılı Hamdi Gazır bulmuş. Şey, Elmalılı Hamdi neydi? Yazar mı? Ha. Bulmuş, tefsirinde şöyle yazıyor. Yani gülün, gülecek miyiz, ağlar mıyız bilmiyorum. Koskoca alim bunlar. Buldum diyor ben diyor bunun tefsirini diyor. Ee, Duha suresinde Allah alem. Bu diyor, eskiden onların zamanında biliyorsunuz vapurlar vardı ve kömürle çalışıyorlardı ya. O vapurlarda hani çalışırken kömürü bastıkça duman ne yapıyor? Hani biraz benim yaşımda olan insanlar geçmişe gittiğinde kışın hep kömür yandığında ne oluyordu? Göz gözü görmüyordu. Adam bulmuş. Vapurun o dumanı var ya, ha işte kıyamet alameti oymuş işte. İskeleden bakıyor vapurun dumanına, işte diyor kıyamet alameti ha bu diyor. Kimse göz gözü görmüyor denizden. Deniz denizde gözükmüyor. Kara karadan o vapurların dumanıyla adam bulmuş. Allah bizlere hayır versin. Rabbani alimler nasip etsin kardeşlerim. Daha sonra Kur'an'ın yeryüzünden kaldırılması, güneşin battığı yerden doğması. Buna mecaz olarak yaklaşanlar vardır ki yanlıştır. Bazı kesimler demişlerdir ki e, İslam'ı Batı batırmıştır. Yani Avrupa, Hristiyanlar Haçlı seferleriyle dinlerini bozmuşlardır. İnsanları dinlerine düşman etmişlerdir. Alimlerini müsteşrik veya oryantalist olarak yetiştirmişlerdir. İşte Müslümanlar da oralara işçi, şu bu giderek orada onların Müslüman olmasına sebep olarak İslam oradan doğacak deyip Türkiye'yi bombalamışlar. Yaptıkları gibi bu fikirdekiler. Bu böyle değil. Hadis-i şerifte diyor ki hiç şey bırakmadan ne diyor? Muaz, bu güneş nereye gidiyor?
Hı? Rabbinin arşının altına secdeye gidiyor diyor. Ne olacak? Şayet izin verilirse yarın tekrar doğacak. Yoksa öyle kalacak diyor. Güneş de ay da kimin emrindeymiş? Bitti. Kıyamet alametlerinden birisi neymiş? Battığı yerden doğacak arkadaş. En büyük alametlerden birisi ki bu da son alametlerden. O oldu mu zaten hamile kadın çocuğunu düşürecek. İşte deve yavrusunu düşürecek. Çocuk ihtiyar vaziyete gelecek. Dağlar yerinden oynayacak, devam edip gidiyor. Kıyametin dehşetini anlatıyor. Evet. Ve çok önemli bir mesele daha var burada kardeşler. Dört ayaklı konuşan bir hayvandan bahsediliyor gelen naslarda. Bu da e, yani kulağı, aslan kulağı, ayağı işte şöyle, yelesi işte şöyle, çok acayip bir varlık. Yani dabbe dediğimiz bir varlık. Fakat çok ilginç. Hangi topluluğa giderse oranın diliyle konuşacak. Müslümansa sen Müslümansın, kafirse sen kafirsin diyecek karşılaştığı insana. Bu da kıyametin son alametlerinden bir tanesi. Allah böyle dehşetli güne bizleri düşürmesin. Çünkü onları gördüm iş bitmiş oluyor artık. Yani artık bitiyor. Evet. Daha sonra Aden'de, yani Aden Yemen'dir. Yemen yakınında bir ateş çıkacak. İnsanları Şam'a doğru sürecek ve artık kıyametin kopmasını ne yapın? Bekleyin diyor. Kardeşlerim bunu da e, bu Yemen'in yanmasını falan, bu Rusların Afganistan'a girme hadisesini falan hatırlarsanız, daha sonra Amerika'nın orada petrol kuyularını bombaladığında, hatta eğer hafızanızı iyice yoklarsanız çok kalın dumanların çıktığını, o kuyuların alev aldığını, te Yemen'deki alevin te kaç ülkeden gözüktüğü haberleri falan geldi. Ama dediğim gibi kıyametin vakti Allah'ın ilminde, alametleri de nedir? Müphemdir. Şudur deme şeyine sahip değiliz. Hadis-i şeriflerde gösterilen o ki o Yemen'deki ateş insanları Şam'a doğru ne yapacak? Toplayacak. Şimdi biraz geriye gidelim. Tabi bunların hepsi varsayım olarak gidiyorum. Arap Baharı diye bir şey çıkarttılar. Hatırlıyor musunuz? Yakın zamanda. Ne oldu?
İnsanları bir ateş sardı, sürdüler, sistemi değiştirdiler, yönetimi değiştirdiler. Nereye sıçradı? Fas, Cezayir, Tunus. Sonra oraların hepsi bitti. Nerede toplandı ateş? Ha? Şam'da. Yani hadisin işaret ettiği her şey sanki orada şu an nedir? Düğümlenmiş gibi bir şey ama Allahu alem diyoruz. Yani daha ileri ne yapamıyoruz? Gidemiyoruz ki bu alamet, yani şu büyük alamet hakikaten zuhur etmiş gibi göz.